Arkeoloji müzeleri, insanlık tarihinin maddi izlerini koruyan, inceleyen ve anlamlandıran kurumlardır. Bu kurumların temel amacı, geçmişte yaşamış toplumların kültürel birikimini bilimsel yöntemlerle ortaya çıkarmak, belgelerini sistemli bir şekilde saklamak ve bu mirası hem akademik dünyaya hem de geniş kitlelere ulaştırmaktır. Arkeoloji müzeleri bir yandan koruma ve araştırma işlevlerini yürütürken, bir yandan da toplumun kültürel bilinç kazanmasında önemli rol oynar. Bu nedenle modern müzecilik anlayışında arkeoloji müzeleri, yalnızca eserlerin sergilendiği mekanlar değil, aynı zamanda çok yönlü eğitim ve araştırma merkezleri haline gelmiştir. Bu nedenle modern müzecilik anlayışında arkeoloji müzeleri, yalnızca eserlerin sergilendiği mekanlar değil, aynı zamanda çok yönlü eğitim ve araştırma merkezleri haline gelmiştir. Arkeolojik koleksiyonların çeşitliliği, bir arkeoloji müzesinin koleksiyonu, insanlık tarihinin neredeyse tüm dönemlerini kapsayabilir. En erken taş aletlerden höyük kazılarından çıkan seramik parçalarına, antik kentlerdeki heykellere, yazıtlara, sikke koleksiyonlarına, mimari bloklara ve mozaiklere kadar geniş bir yelpaze sunar. En erken taş aletlerden höyük kazılarından çıkan seramik parçalarına, antik kentlerdeki heykellere, yazıtlara, sikke koleksiyonlarına, mimari bloklara ve mozaiklere kadar geniş bir yelpaze sunar. En erken taş aletlerden höyük kazılarından çıkan seramik parçalarına, antik kentlerdeki heykellere, yazıtlara, sikke koleksiyonlarına, mimari bloklara ve mozaiklere kadar geniş bir yelpaze sunar. Bu çeşitlilik, arkeolojinin disiplinler arası yapısından da kaynaklanır. Arkeolojik obje, bulunduğu katman, malzeme türü, kullanım amacı ve teknik özellikleriyle kendi döneminin kültürel dokusunu yansıtır. Taş çağı buluntuları insanın ilk alet yapma becerisini gösterirken, pişmiş toprak kaplar yerleşik yaşamın ilerleyişini ve gündelik hayat pratiklerini açığa çıkarır. Metal objeler ise teknolojik dönüşümlerin izlerini taşır. Bronzdan demire geçiş toplum yapısındaki değişimleri de beraberinde getirir. Heykeller, mezar buluntuları, yazıtlar ve dini ritüellere ait nesneler, toplumların düşünce dünyasını, inanç sistemlerini ve estetik anlayışlarını anlamamızda önemli birer kaynaktır. Arkeoloji müzelerinin temel işlevleri, bir arkeoloji müzesinin faaliyetleri çok katmanlıdır. İlk aşamada eserlerin belgelenmesi ve envanterlenmesi yer alır. Her obje, buluntu yeri, katmanı, keşif tarihi, kazı ekibi bilgileri, ölçüleri ve malzemesiyle ayrıntılı şekilde kaydedilir.
Bu bilgiler, bilimsel araştırmaların temel veri kaynağını oluşturur. İkinci önemli işlev, koruma ve konservasyondur. Arkeolojik eserler zaman içinde fiziksel, kimyasal veya biyolojik risklere açıktır. Bu nedenle müzelerde uzman konservatörler eserlerin temizlenmesi, stabilize edilmesi ve uygun koşullarda saklanması için çalışır. Işık, nem, ısı ve hava kalitesi gibi çevresel faktörler sürekli izlenir. Bir diğer temel işlev araştırma ve yayıncılıktır. Müzeler kazılardan çıkan materyali bilimsel yöntemlerle analiz eder. Tipoloji çalışmaları, karbon tarihleme, malzeme analizleri ve karşılaştırmalı araştırmalar yürütür. Bu çalışmalar sonucunda kataloglar, makaleler ve monografiler yayımlanır. Arkeoloji müzeleri çoğu zaman üniversiteler ve diğer araştırma kurumlarıyla işbirliği içindedir. Sergileme işlevi ise müzelerin toplumla doğrudan temas kurduğu en görünür alandır. Sergiler yalnızca nesneleri değil, onların arkasındaki kültürel hikayeleri sunmalıdır. Bu nedenle modern sergi anlayışı tematik akışlar, kronolojik düzenler, görsel destekler ve dijital etkileşimlerle ziyaretçiyi eserin bağlamına yaklaştırmayı hedefler. Kazıdan müzeye bir eserin yolculuğu. Arkeolojik bir objenin müzeye ulaşma süreci oldukça sistemlidir. Kazıda bulunan bir eser öncelikle bağlamıyla birlikte belgelenir. Hangi tabakadan çıktığı, hangi yapının içinde bulunduğu, diğer buluntularla ilişkisi ve koordinatları kaydedilir. Bu bağlam bilgisi, eserin anlamını ve tarihsel değerini belirleyen en önemli unsurdur. Buluntu müzeye ulaştığında envanter kayıtlarına girilir, fotoğraflanır ve konservasyon uzmanları tarafından incelenir. Eserin fiziksel durumu değerlendirilir, gerekiyorsa temizlenir, stabilize edilir ve uzun süreli saklama veya sergileme için uygun ortama yerleştirilir. Her aşama belgelenir, böylece eserin müze içi yaşam öyküsü de kayıt altına alınmış olur. Etik ve hukuki sorumluluklar. Arkeoloji müzeleri, kültürel mirasın korunmasında büyük bir etik sorumluluk taşır. Eserlerin yasal yollarla edinilmesi, kaçakçılıkla mücadele edilmesi, köken bilgisi, şüpheli objelerin sergilenmemesi ve gerektiğinde iade süreçlerinin şeffaf şekilde yürütülmesi, çağdaş müzeciliğin temel ilkeleri arasındadır. İnsan kalıntılarının ve dini niteliğe sahip objelerin sergilenmesi de özel etik kurallar gerektirir. Bu tür materyaller kültürel duyarlılık gözetilerek, bazen ilgili topluluklarla istişare edilerek müze programına dahil edilir. Dijital teknolojilerin rolü. Günümüzde arkeoloji müzeleri dijital dönüşümün önemli aktörleri haline gelmiştir.
Eserlerin yüksek çözünürlüklü fotoğrafları, üç boyutlu taramalar, sanal sergiler ve çevrimiçi veri tabanları araştırmacıların ve ziyaretçilerin erişimini kolaylaştırır. GIS uygulamaları buluntu dağılımlarının analizini güçlendirirken artırılmış gerçeklik uygulamaları ziyaretçilere geçmişle daha interaktif bir temas sunar. Dijital arşivler hem bilimsel hem de eğitsel açıdan müthiş bir olanak sağlar. Ayrıca koleksiyonların uluslararası görünürlüğünü artırarak kültürel mirasın paylaşımını daha kapsayıcı hale getirir. Arkeoloji müzeleri toplumsal kültür bilincinin oluşmasında önemli rol oynar. Sergi tasarımı, ziyaretçinin mekanda rahat hareket edebileceği, objeleri bağlamıyla birlikte anlayabileceği bir kurguda hazırlanır. Çok dilli panolar, interaktif ekranlar, dokunma modelleri ve görsel anlatımlar müzeyi daha erişilebilir kılar. Eğitim programları ise müzelerin en dinamik alanlarından biridir. Okul gruplarına yönelik atölyeler, rehberli turlar, seminerler ve uygulamalı etkinlikler hem gençler hem de yetişkinler için öğrenme fırsatları sunar. Sonuç arkeoloji müzeleri yalnızca geçmişin sessiz tanıkları değil, aynı zamanda bu mirası geleceğe taşımakla yükümlü bilimsel merkezlerdir. İçerdikleri eserler aracılığıyla toplumların tarihsel gelişimini anlamamıza yardımcı olur. Araştırma, eğitim ve koruma işlevleriyle kültürel hafızanın sürdürülebilirliğini sağlar. Modern Arkeoloji Müzesi hem bilim insanlarını hem öğrencileri hem de geniş ziyaretçi kitlesini aynı çatı altında buluşturan, yaşayan ve sürekli gelişen bir kurumdur.